Bitcoin ne oldu ya? Düşmüş. Reklam var mı?
Var.
Kaç para veriyorlarmış?
50 dolar.
Oo güzel. Hemen şey yapalım da düşmüş, dün biz yükselecek diye tweet atmıştık ya. Neyse sileyim hemen dur. Oo, anam. Arkadaşlar söylediğimiz gibi boğa geliyor. Bok geliyor. Ana! Bu yine düşmüş. Arkadaşlar dert etmeyin. Burası dip seviyeler ve buradan toplayacağız. Hatta size bir tane ön satış vereceğim. Bunu da mutlaka şey yapın. Ya abi bak gel şu işi 100 dolar yapalım. Ver 100 dolar veren ver. Abi bak alırlar. Binlerce dolarlık alır. Benim kitle salak. Her önüne gelen her şeyi alıyor. Bu koyun mu la bunlar? Alıyor. Bak şimdi ben long diyeceğim, hepsi long'a girecek. Bilmiyorum ya, ben anlamış değilim bu adamdan. Tamam. 100 dolara malı kitleyelim abi biz. Anlaştık mı abi? Tamam hadi hadi eyvallah. Ana %1 yükseldi. <laughs> Şimdi yandım. RT veriyorum. Ben size dedim bunun yükseliş geleceğini. Paylaş. Ya. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerde delist edilecek olan kripto paraları anlatacağım. Fakat bunu anlatmadan önce sizlerden ricam kanalımızın katıl butonuna mutlaka tıklayın arkadaşlar. Çünkü son zamanlarda yaptığımız 30 milyon dolarlık hacimden sizlerin de faydalanmasını istiyorum. Yorumlar, açıklamalar kısmında bir tane link mevcut. Oradan girin ve bu ön satışa katılın. Katılın çünkü yolu ben biliyorum. Yolu sadece ben biliyorum arkadaşlar. Boğa gelecek, paranın içinden geçeceğiz. Kaydı durdur. Ya bok geçeceğiz anasını satayım. İçimizden geçtiler.